Arkadaşlar merhaba, herkese iyi akşamlar. Bugün bu dersimizde örnek uygulama yapacağız. Sol tarafta görmüş olduğunuz iki tane parçamız var. Artı bir parçamız daha var. Toplamda 3 uygulama yapacağız bugün. Soldaki çizimimizden başlayalım. Ekranda her ikisini de görebilmeniz için yerleştirdim. Ön düzlemden başlayıp orijin noktamızı seçelim. Şimdi orijin noktamızı isterseniz imalatta kullanacağınız şekilde seçebilirsiniz ya da şu anlık bir çizim için seçebilirsiniz. Bizim şu köşe noktamızdan başlayalım. <clears throat> Line komutuyla ben çizimlerimi yaparken şöyle öncelikle bir kaba taslak, önceki derslerde söylediğim gibi çizimimi yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra ölçülendirme ile sonlandırıyorum. Evet, son bir yuvamız kaldı. Daha sonra şu şekilde ESC'ye basıp çıktım. Evet arkadaşlar, alt uzunluğumuz bizim 60 olarak söylüyor. Şunu birazcık yakınlaştırayım. Tam olarak görelim. Evet. 60. Bizim şu yüksekliğimiz 15. Daha sonra şu kanalımız bizim 20. Üstün kanalı da 20. 15 olarak şu ara noktamızı veriyoruz. Bir üst yüksekliğimiz 40. Daha sonra şu çıkıntının uzunluğu 25, mesafesi 10. Gördüğünüz gibi buradaki kalan uzunluğumuz alttaki uzunlukla kapandı. Daha sonra şu aşağı inen çizgimiz 30. Bu içeri girinti 10. Şu mesafemiz bizim 20 ve son olarak da 25. Evet, karşımıza bir hata çıktı. Aşırı ölçülendirme anlamına geliyor arkadaşlar. Çarpı tuşuyla basalım. Peki neden çıktı? Çünkü biz sağ tarafta baktığınız gibi hem şu yükseklikle beraber diğer yükseklikleri de verdiğimiz için aslında buranın boydan toplam uzunluğunu vermiş olduk. Hemen bir hesaplayalım.
15 artı 15 artı 40 artı 5 dediğimiz zaman toplam yüksekliğimiz 75. Bu taraftakine de bakalım. Şuradan devam ediyorum. 25 artı 20 artı 30 75 uzunlukları uyuyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada mavi olmayan kısımlar var. O mavi olmayan kısımlara gelelim. Şöyle gördüğünüz zaman çekebiliyorum ben burayı. Bir önceki derslerde öğrendiğimiz gibi mesela şu çizgiyle şu çizgiye tıklayıp aynı doğrultuda derim ve bütün çizimimiz görmüş olduğunuz gibi tam ekrana alıyorum. Siyaha dönüştü. Ölçülendirme konusunda örnekte tam olarak bunu da işlemiş olalım. Akıllı ölçülendirmede olabilecek, yani programın aklınıza gelebilecek ölçülerini akıllı ölçülendirme ile yapabiliyorsunuz. Bunun içerisine daire olsun, uzunluk olsun, yatay ya da yay uzunlukları olsun buradan verebiliyor. Ama siz isterseniz tabii ki yatay olarak, dikey olarak koordinat ölçümlendirmesi, yatay koordinat ölçümlendirmesi, dikey olarak da verebilirsiniz. Genellikle kullanacağımız akıllı ölçülendirmedir arkadaşlar. Sırayla verebileceğiniz ölçülendirme olarak da bulunmakta. Mesela şununla tıkladığımızda bir saniye yatay. Şuna tıkladığımızda, şuna tıkladığımızda aşırı, tabii ki aşırı hata veriyor. Önceki ölçüler olduğu için bir sonrakinde göstereyim onu size. Bu çizimle ilk örneğimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi şu örneğimize gelelim. Bunu çıkıyorum artık. Yeni düzlemimizi açalım. Yeni düzlemimiz orijin noktası da bizim tam şu V'nin ucu olsun. Yine kabataslak bir çizimimi yapıyorum arkadaşlar. Bakın çizimimi yaparken üsttekine paralel olsun diye hemen alt tarafta şekli çıktı, paralellik şekli, ama ben ona uymayacağım. Belki farklı bir şey vardır diye. Mouse'da ileri geri yaparak ekranımı görebiliyorum. Hemen kabataslak şöyle ölçüyü vermek için çizimi yaptım. Görmüş olduğunuz gibi şu an şekli şemali kayık ve bütün çizgiler mavi. Evet. En alt çizgimiz 40'mış arkadaşlar. Yüksekliğimiz olmuş. Şu parçanın Uzunluğu 10 ve toplam şurayla şu noktanın yüksekliği 10. Sonraki yükseklik 20. Şekillenmeye başlıyor. 10 diyoruz. Evet, orijin noktasında bulunan ve çizginin arasındaki mesafe 10. Daha sonra şu mesafemiz 10 diyebiliriz ya da çizgi ile çizgi seçip aynı doğrultuda diyebiliriz. Bizim şu iki ara mesafemiz 20 imiş. Sonra şurası 10'muş. Görmüş olduğunuz gibi bu çizgi, yani şu çizgiyle şu çizgi aynı doğrultuda ve eşit diyebiliriz. Şununla şu çizgi, şununla şu çizgi aynı doğrultuda. Daha sonra <clears throat> bizim şu mesafemiz 10 dedik. Şu çizgiyle şu noktanın mesafesine 10, tabii ki aynı doğrultu olduğu için. Başka vermediğimiz ne var? Tabii ki evet, şurası var. Şu çizgiyle şu çizgimiz aynı doğrultuda ve şeklimiz oturuyor. Oturması için evet. Şimdi şu noktayla şu noktanın arasındaki mesafe yukarı 10, yukarısı 20 bölü 2 şeklinde verdiğimizde bütün çizimimiz siyaha döndü ve oturmuş oldu arkadaşlar. <clears throat> Ölçülendirmeyi verirken ölçü çizgilerimizi güzel ve itinalı bir şekilde yerleştirirsek bizden sonraki arkadaşlar da sizin imalatı verdiğiniz ustabaşlarınız, ustalarınız, imalatı yapacaklarınız, yaptıracaklarınız da güzelce görmüş olur ölçülerini. Problem yaşamamaları için güzel bir çalışma olur arkadaşlar. Şu şekilde bu çizimimizde tamamlayalım. Kapatıyorum. Sonraki örneğimize gelelim.
Evet, çizgilerle olan örneğimizi yaptık. Daha sonra bir dairesel örneğimiz olacak. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şeklimiz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben bu çizimi yaparken öncelikli olarak düzlemimi seçtim. Daha sonra bir merkez çizgisi oluşturmak istiyorum. Çünkü daireler girdi işin içerisine. Birazcık ileri geri yaparak ekranı tam görüyorum. Evet, çift tıklayarak komuttan çıkıyorum ve daireye geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi içeride bir tane dairemiz var. Sonra bu daireye geliyorum arkadaşlar. O daireyi yaptım. Ve dışarıda büyük bir dairemiz var. Şu an yanlış yerden tuttum. Büyük dairemizde çizdik. Eksen çizgilerimizin uçlarından tutarak uzatabilirsiniz. Evet. Daha sonra dairemizin köşelerine çizgiler gelmiş. Köşe çizgilerini bu şekilde çizelim. Evet arkadaşlar, daha sonra şu bir ikinci dairenin köşe noktalarına daireler açılmış. Slot olabilir, delikler olabilir, civata deliği olabilir. Aklınıza bin bir türlü şekil gelebilir. Şimdi bunu ölçülendirmeye başlayalım. Dış dairemizin çapı, tabi serbest çizdiğimiz için şu anda karışıktır. Ama olabildiğince en büyük çizgiyi ölçülendirirseniz program içeride kalan bütün çizgileri dış ölçüye göre adapte ederek küçülmesini ya da büyülmesini sağlar. Bu da ölçülendirmede kolaylıktır arkadaşlar. Bizim ölçümüzün dış çapı R90, yani tam çapı 90 çarpı 2'den 180 olarak verdik. Az önce söylemiş olduğum olaydı. Diğer içerisinde kalan çizgilerimiz, şeklimiz dış ölçüye göre şekillendi şu anda. Görmüş olduğunuz gibi orijin noktasını ben merkez aldım hepsini. Dış çemberimizin, dairemizin ölçüsünü verince siyaha ve içerisinde olan kare parçamız da siyaha döndü. Daha sonraki çapımızı verelim. Bu çapımızda yarı çapı 60, yani 120 arkadaşlar.
İç çapımızın tam çapı da tam olarak vermiş burada 60. Şaşırtabiliyorlar. İçimizdeki 4 dairenin tam çapı 60, 30. Bunları da 30 olarak verelim. Tabi bunun çoğaltma komutu var ileriki derslerde. Bir tane çizdikten sonra bir komutla 4 taneyi göstereceğim arkadaşlar. Şu anlık bu örneğimizi de tamamlamış olduk. İlk örneklerde zorlanabilirsiniz ama zamanla pratik yapa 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 seviye atladığınızı göreceksiniz. Kimse anasının karnında öğrenmiyor. Birazcık gayretle, birazcık çalışmayla, birazcık pratikle programın üstesinden geleceğinize inanıyorum. Örnek uygulamamızdan şimdilik bu kadar. Herkese kolay gelsin. İyi akşamlar.